Bakanın görmediği, kimsenin fark etmediği.
Evet, bugün 18 Mart, aynı zamanda 2019 yılından bu yana her 18 Mart dünyada küresel geri dönüşüm günü olarak anılıyor. Konunun ayrıntılarını konuşmak üzere İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi, Sürdürülebilir Üretim ve Tüketim Derneği'nin de başkanı Profesör Doktor Filiz Karaosmanoğlu telefon hattımızın diğer ucunda. Merhaba Sayın Karaosmanoğlu, hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim Ebru Hanımcığım. İstanbul Teknik Üniversitesi'nin tescilli yeşil yerleşkesinden karın beyazıyla yeşilin en güzelinin olduğu bir günde biz de güne bakıyoruz. Sizleri selamlıyorum.
Eksik olmayın, biz de sevgiyle selamlıyoruz Günebakan ekibi olarak sizleri ve bu değerli günde, bu çok özel günde 18 Mart Çanakkale Deniz Zaferi'nin 107. yıl dönümü ve şehitleri anma günümüzde aynı zamanda 18 Mart'ın küresel geri dönüşüm günü olduğunu da duyurduk dinleyicilerimize. Önemli bir gün, bugünle ilgili neler söylersiniz?
Biliyorsunuz biz yaşarken evimizde, okulumuzda, işimizde, tarlamızda, yolda sürekli tükettikten sonra atığa sebep oluruz.
Evet.
Bu atıkları düşünürsek bunlar ahşap, akü, cam, elektrikli elektronik eşyalar, kağıt, metal, örneğin ömrünü tamamlamış otomobil, plastik, yağlar gibi envai çeşittir. Ben bir atık konusunu örnek vermek için şu anda bizi dinleyen sürücülere başta olmak üzere otomobillerine bir bakmalarını rica ediyorum.
Hı hı.
Biliyorsunuz bir otomobil satın alırız.
Hı hı.
Sonra biz otomobilimizi değiştirmek isteriz. Birisi tekrar o otomobili satın alır, yeniden kullanır ve en sonunda o bir makinadır, onun ömrü tükenir.
Evet.
İşte o otomobil, bu devasa makine bile ömrünü tamamladığında onun içinde tekstil vardır, plastik vardır, metal vardır, ömrünü tamamlamış lastik vardır. Bunların hepsi işte bir ham madde gibidir. Ya da biz bugün bir kağıdın hem önüne hem arkasına yazdık. O da ömrünü tamamladı. O da bir atık kağıt olur. Bu sabahki kahvaltılığımızı bitirdik. Onun plastik ambalajı da bir atıktır. Şimdi burada önemli olan Ebru Hanımcığım, işte yaşamımızda bizim tükettikten sonra oluşan atıklar ve onların ambalajları
Nereye gidiyor? Evet.
Hepsi onların bizim için bir yerli ham madde.
Hı hı.
Onların hepsini bizim ne yapmamız gerekiyor? İşte küresel geri dönüşüm gününde dünyada bunu gündeme getirmek üzere geri dönüşümün önemi ve bu saydığımız bütün envai çeşitte olan ürünlerde geri dönüştürme kazandırabildiklerimiz, yani geri dönüştürülebilirlerin önemini söylüyoruz. Bakın biz bir plastik bardağı kullandıktan sonra, bir ambalajdan sonra o atık olur. Atık olduğunda yerlidir. Menşei yerli olur. Ama biz plastikleri ithal kaynaklardan üretiyoruz. İşte bütün bunları dünyamızdaki, gezegenimizdeki hava, su, kömür, petrol, doğalgaz, mineraller 6 temel kaynağımızdır. İşte geri dönüştürülebilirler 7. doğal kaynak olarak kabul ediliyor.
Yani bir enerji kaynağı olarak kabul ediyoruz artık geri dönüştürülebilir.
Onun için hem enerji hem enerji hem de kimyasalları, malzemeleri tekrar üretmek için.
Hı hı.
Diyelim ki biz şöyle bir örnek vereyim. Tarlamızda bir bitki koruma ilacı kullandık. O ilaç bittikten sonra o plastik ambalajı tehlikeli atık olur. Tarlada kalmaması gerekir. Havayı, suyu, toprağı kirletmemesi. Bu tehlikeli plastik atık olduğu için örneğin çimento tesislerinde alternatif yakıt olarak kullanılabilir.
Hı hı. Evet.
Örneğin biz otomobilimizdeki motor yağı ömrünü tamamladıktan sonra onu değiştirdiğimizde o aynı ham petrol gibi bir ham maddedir. Ondan tekrar motor yağına gidecek baz yağlar üretebiliriz dönüşüm yaparak. Bu örneğin kağıtlarımızı topladık.
Hı hı.
Bakın bugün TÜİK açıkladı. Kağıt fiyatları çok yükseldi. Bizim kağıt tüketimimiz ithalata bağımlı. Her santimetre kağıt çok kıymetli Ebru Hanımcığım.
Evet, evet.
Kağıtlarımızı toplamalıyız. Topladıktan sonra şimdi geri dönüşüme nasıl kazandıracağız?
Hı hı.
Kişi tükettikten sonra atığıyla baş başa kalır. Diyelim ki benim bu sabah okudum, yazdım okulumda ömrünü tamamlamış kağıtlarımız var. Artık kullanamıyorum. Ben bunları ne yapıyorum? Fakültemdeki ayrı toplama yerinde topluyorum. Fakültemden onlar alınıyor ve kağıdı işlemek üzere sanayiye ham madde kazandırılıyor.
İşte bizim burada dikkat etmemiz gereken iyi tüketiciler, iyi yurttaşlar olarak atığımızı ayrı toplamayı başaracağız. Atık her zaman bir kağıt kadar kolay olmayabilir.
Evet, evet.
Örneğin ömrünü tamamlamış bir kablomuz olabilir.
Elektronik atıklar.
Bir
Evet.
akıllı telefonumuz olabilir. Devasa bir buzdolabı olabilir.
Hı hı.
İşte bu zaman peki ne yapacağız? Ne yapacağımızı bilmiyorsak ilçe belediyemizi arayacağız.
Hı hı.
Diyeceğiz ki benim bir tane fırınım vardı. Fırınım artık ömrünü tamamladı. Onlar örneğin lisanslı toplama ayırma tesisine sizi toplayıcısına yönlendirebilirler. Onlar gelip alabilirler. Ama diyelim ki bir artık yeniden kullanılamayacak bir kazağınız var. Siz kullanmıyorsunuz. Bu tekrar kullanılabilir diyorsanız mesela İstanbul'da, Türkiye'de giderek artıyor. Örneğin hani kullanılmış giysileri toplama merkezleri var.
Evet, giysi kumbaraları var.
Yani evet her şeyi.
Bu arada elektronik atıklarla ilgili de bir adres vermek isteriz. Biz daha evvel Günebakan'da da konuk etmiştik. Çok değerli bir sivil toplum kuruluşu Elektronik Atıkların Geri Dönüşümü Derneği.
Evet.
Siz topluyorsunuz evinizde, iş yerinizde ne kadar elektronik atığınız varsa bir telefon açmanız yeterli.
Evet.
Derneğin web sitesi aracılığıyla iletişim yollarına da ulaşabilir sevgili dinleyicilerimiz.
Evet.
Gelip bulunduğunuz yerden alıyorlar ve kullandıkları elektronik atıklarla köy okullarına teknoloji desteği sağlıyorlar ve sizi de bilgilendiriyorlar aldıkları atıkların nasıl değerlendirildiğine dair.
Evet. Evet. Evet, kendileri bizim sivil toplumdaki çok önemli atık güçlerinden. Ben de takip ediyorum, gereğinde paydaş oluyorum.
Evet, evet.
İşte bizim bütün durumu, bakın nasıl bir ekonomi yatıyor artık.
Hı hı.
Şimdi bütün bunları düşündüğümüz vakit yerli ham maddemiz oluyor. Küresel ekonomi zor durumda. Ülkemizde de zor günlerden geçiyoruz. Tek çözüm nedir? Kıymetli Ebru Hanım, değerli dinleyicilerim, tek çözüm biz üreterek büyüyeceğiz, gelişeceğiz. İçeride tüketeceğiz, ihracat yapacağız. Yoksa gelecek çok zor olacak.
Evet, evet.
Bakın ben bir rakamları izninizle paylaşmak isterim.
Tabii, tabii buyurun.
Halen dünyadaki ham maddelerin %40'ı geri dönüştürülebilirlerden sağlanıyor. Bu çok önemli.
Hı hı.
Ve yılda 1.6 kişilik bir istihdam var. Ve bu geri dönüşüm sektörünün gelecek 10 yılda gayri safi milli hasılaya 400 milyar dolar üzerinde bir katkı yapacak. Bunlar inanılmaz güzel rakamlar. Peki işi bir de çevre ve iklim boyutundan bakalım Ebru Hanımcığım. Bir atık toprağa, suya, havaya karışmamalı. Karışırsa oradaki su ve kara ekosistemini bozar. Benim korkutucu bir örneğim vardır.
Hı hı.
Bir ömrünü tamamlamış plastik su şişesini boğazımıza, İstanbul Boğazı'ndan atarsak Urla'daki Balığı yediğimiz vakit balıktaki mikroplastikler bize gülümsüyor olabilir. Bu kadar ciddi.
Olabilir değil. Aslına bakarsanız öyle.
Evet.
Yani özellikle deniz bilimciler bunu açıklıyorlar.
Evet, öyle tabii. Korkutma.
Hakikaten deniz ürünlerinde
Evet, çok. Evet, dikkat etmemiz gerekiyor.
evet.
Düşünün, plastik atıklardan bir plastik pipet deniz kuşlarının ağızlarına, balinaların içinde çöp yumakları oluyor.
Hı hı.
Yani ekosistemi bozuyoruz.
Hı hı.
Bir de atığı iyi yönetmezsek biz atıktan kaynaklı, atık sektörü kaynaklı sera gazı salımları iklimi değiştirir.
Evet.
Ama eğer atığımızı iyi dönüştürürsek, onu bir geri dönüştürülebilir olarak yerli bir kaynak yaparsak, bütün dünyada her yıl 700 milyon ton sera gazı azaltımı sağlanıyor. Bu nasıl bir rakam? Şöyle gözümüzde canlandıralım Ebru Hanımcığım. Havacılık, devasa uçaklar var, yakıt tüketimini bir düşünün. Havacılık sektörünün saldığı sera gazı salımlarını, yani sebep olduğu iklim değişikliğini azaltacak olarak kadar bir rakama ulaşıyoruz. Yani geri dönüşüm ekonomisi, döngüsel ekonomide bu atıklara değer katmak iki açıdan önemli. Bir, ülkemizin kesesine bereket.
Hı hı.
Ne oluyoruz? Yerli ham madde sağlıyoruz. Orada onu bir kullanıyoruz, istihdam yaratıyoruz, ürün elde ediyoruz. Bunun dışında bir de ne oluyor? Çevremizi kirletmiyoruz, iklimimizi değiştirmiyoruz. Bakın biz bunlara çok dikkat etmeliyiz. Çünkü unutmayacağız her zaman, bir şey hem kesemize maliyet yapıyor hem gezegenimize maliyet yapıyor. İkisi için de cimri olma zamanı.
Kesinlikle öyle. Sayın Karaosmanoğlu, bir diğer taraftan daha az atık çıkarmak da çok önemli ve tabii ki daha az tüketmek, israfı engellemek.
Evet. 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 Çok güzel bir vurgu yaptınız. Önce hedefimiz şu olacak. Bir kere az ve gerekli satın alma yapacağız önce.
Hı hı. Hı hı.
Bütün bu söylediklerimde baştan itibaren dikkatli ve cimri olacağımız yerleri vurdu. Önce iyi, akıllı satın almayı zamanında yapacağız. Tamir edilebilir, onarılabilir, yeniden kullanabilir ve sonunda da ürün ömrünü tamamladıktan sonra geri dönüştürülebilir nitelikte alacağız.
İleri dönüşüm, değil mi? Evet. Hı hı.
Bunun teknik tanımı eko tasarlanmış olması. Bakın, bir elektronik eşya eğer eko tasarlanıp böyle satın aldık, tamir ettik, onardık, en sonunda ömrünü tamamladı, geri dönüşmek gitti. Onun içinden Bütün dünyada çok rezervleri sınırlı nadir elementleri kazanıyoruz. Yani bunu hep dikkat edeceğiz. Az tüketeceğiz. Atığı mümkün olduğu kadar ömrünü uzatacağız. Az az atık ulaşacağız.
Hı hı.
Sonra bizim ömrünü tamamladı dediğimiz bir eşya, bir ürün aslında yeniden kullanılabilir. Onu yeniden kullanıma sokacağız. O olmadıktan sonra geri dönüşüme göndereceğiz. Ham madde yapacağız. O da olmuyorsa enerji ve malzeme olarak geri kazanacağız. Hiç olmadı en sonunda bertaraf edeceğiz.
Evet.
Bu sıra çok önemli bir sıra. Bu sıraya dikkat edeceğiz. Ama ben şunu söylüyorum. Ben artık bir akademisyen ve sivil aktivist bir olarak artık tasarruftan söz etmiyorum Ebru Hanımcığım. Önümüzdeki bizim 5 yıl hepimizin cimri olmamız gerekiyor.
Evet, evet.
Cimri olmayı söylüyorum. Lütfen dikkatli olalım. Bir ürüne elimiz uzanırken, ürünümüzü tamir ederken, atıp atmamayı düşünürken şöyle bir nefes alalım. Ben ne yapıyorum diye. Onun için biz bugünler güzel günler için hepimiz uğraşıyoruz.
Hı hı.
Gayret ediyoruz. Bakın bu programın başında kıymetli asker hocamızı dinledik.
Evet.
Bakın ben yurt dışında hayatımda 2 kere gözyaşı döktüm. Bir Avustralya'da Çanakkale ile ilgili anıtın önünde ve oradaki Mustafa Kemal Atatürk'ün mektubunun İngilizcesini müzede izlerken, yani bu bizim kökenimiz çok güçlüdür.
Evet.
Biz çok Anadolu'muzu, Rumeli'mizi severiz. Onun için kaynaklarımızı da severim. Üretmeden, endüstrimizi geliştirmeden bizim büyümemiz mümkün değil. Büyümediğimiz vakit çok zorlukları yaşayacağız.
Evet.
Onun için aman ne olsun demeyelim. Bir şeyi atarken düşünelim. Attığımız bir ham madde, yerli ham madde, attığımız ülkemizin ekonomisinin geleceği, çocuklarımızın sahip oldukları demek Ebru Hanımcığım.
O geleceği çöpe atmayalım diyerek noktalayalım dilerseniz sohbeti. Çok değerli bir sohbetti. Hava, su, kömür, petrol, doğal gaz ve minerallerden sonra 7. doğal kaynak dediniz. Altını çizmek istiyoruz. Özellikle geri dönüştürülebilirler için. Geri dönüşüm aşamasına gelmeden daha az tüketmek, ihtiyacımız olanların dışında tasarruf etmek, cimri olmak dediniz ki çok doğru. Hakikaten hepimizin o eski tasarruflu bilince geri dönmemiz gerekiyor. Tabii ki çevremizde bu kadar tüketimi destekleyen, tüketimi pompalayan bir sistemin içinde bunu başarabilmemiz hiç de kolay değil ama farkındalık çok önemli. Hem çocuklarımıza bu farkındalığı aşılamak adına bizlerin davranışları çok önemli. Çünkü hepimiz model olacağız. Hem de gelecek kuşaklarımızın, geleceğimizin Teminatı adına da iklim değişikliğiyle ilgili mücadelede de çok çok önemli adımlar bunlar diyelim. Çok teşekkür ediyoruz. Varsa son bir cümle, son bir mesaj, onunla veda edelim dilerseniz.
Kıymetli Ebru Hanım, değerli yayın ekibimiz, kıymetli TRT Radyo 1 dinleyicileri. Önce kendimize iyi bakalım, sonra çevremize iyi bakalım, iklimimize iyi bakalım, enerjimizi koruyalım, sağlıklı ve mutlu olalım ve atıklarımızı atarken şöyle bir nefes alıp düşünelim.
Evet. Tekrar teşekkür ediyoruz. Sağlıklı günler diliyoruz efendim. Hoşça kalın. İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi, Sürdürülebilir Üretim ve Tüketim Derneği Başkanı Profesör Doktor Filiz Karaosmanoğlu ile söyleştik.